Tekrar merhabalar. Bugünkü ikinci videomuzu da çekelim. Geri dönüşlerde daha çok hep şöyle bir soruyla karşılaştım. Evet ama somut olarak tam olarak ne demek istiyorsunuz? Tam olarak dil nasıl öğrenilir? Yani keşke elimizde bir hap olsa, keşke bunu çok kolay bir şekilde size anlatabilsek, siz de anlattıklarımızı uygulasanız ve dil öğrenseniz. Ancak bu tabii bahsettiğimiz kadar kolay değil. Hatta bir arkadaşımız aradı ve şöyle dedi. Çektiğiniz videolardan dedi sanki bu iş çok kolay, bize bir şey söyleyeceksiniz ve biz hemen öğrenecekmişiz gibi anlatıyorsunuz dedi. Sanırım bu noktayı düzeltmemizde bir fayda var. Evet, dediğim gibi dil öğrenmek çok zor değil ama insan dili nasıl öğrenir anlarsak zaten bu işin aslında %50'sini halletmiş olacağız. İnsan dili nasıl öğrenir? Ana dilimizi nasıl öğrendiğimizden yola çıktık, buraya geldik. Evet, insanın beyninin içerisinde bir dil öğrenme merkezi var. Ya da bunun olduğunu hayal ediyoruz, düşünüyoruz. Bu dil öğrenme merkezine diyoruz ki veriler göndermemiz lazım, bilgiler göndermemiz lazım, inputlar göndermemiz lazım. Peki bunları nasıl yapabiliriz? Bunları ancak okuma ve dinlemeyle yapabiliriz. Aslında başka bir yolla anlatmaya çalışayım. Ana dilimizi öğrenirken 360 derece etrafımızda, çevremizde bir ana dilden oluşan bir atmosfer var. Türkçe'ye örnek verirsek 360 derece etrafımızda sürekli bir Türkçe'ye maruz kalıyoruz. Biz de diyoruz ki Amerika'ya gitme imkanımız yok, İngiltere'ye gitme imkanımız yok. İngilizce konuşulan veya hedef dilimize konuşulduğu ülkeye gitme imkanımız yok. O zaman ne yapalım? O 360 derece maruz kalmayı, o atmosferi kendimiz sanal olarak yapalım. Yani bu maruz kaldığımızda aslında dediğim gibi 0 ile 6 yaş arasında sadece dinleme